Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bir tık klima çarptığı için sesim çatallı olabilir. Ufak bir hastayım diyeyim size ama videoyu çekmeme engel değil. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bir markalardan gelenler videosuyla karşınızdayım. Bu video yayınlandığında bayramın ikinci günü olmuş olacak. O yüzden hepinize iyi bayramlar diliyorum. Burada görmüş olduğunuz ürünleri birlikte açacağız. Hem buradaki ürünleri ekleyeceğim hem de benim ayırmış olduğum bir sürü ürün var. Onları ekleyeceğim ve şöyle üç dört gün boyunca sizlere böyle minik hediyeler veriyor olacağım. Yani her zamanki gibi klasik bayram çekilişimi gerçekleştiriyor olacağım. Dediğim gibi yani buradaki ürünlere bakacağız birlikte ama onun dışında o kadar çok ürün ayırdım ki yani aylardır ayırdım bu ürünleri diyebilirim. O yüzden bence güzel bir çekiliş sizi bekliyor. Şimdi ürünlerin ne kadar olacağını hesaba katamıyorum. O yüzden üç veya dört gün sürebilir çekiliş. Zaten beni Instagram'dan takip ederseniz her şeyi öğreneceksiniz. Şimdi hazırsanız başlayalım. Evet, şimdi ilk olarak şu önümdeki paketle başlayalım. Bu nereden gelmiş bakalım. La Roche'dan gelmiş. La Roche en sevdiğim markalardan biri biliyorsunuz ki. İçerisinde neler var? Global bir etkinlik varmış. Hem onun daveti hem de güneş koruması ile ilgili. Hmm, evet. Bu ürünü gerçekten çok severim. Yazın en çok kullandığım güneş, yani yüz, yüz güneş kremlerinden bir tanesi. Bunun başka formda olan bir tane daha versiyonu var ama bu da gerçekten çok iyi. O diğer versiyonu yağlı ciltler için harika. Yani böyle medikal, iyi bir dermatologların da tavsiye edeceği kaliteli bir güneş kremi arıyorsanız buna bayılırsınız. Şimdi bende bundan bir tane var. O yüzden bu size direkt hediye gidecek arkadaşlar. Bu neymiş? Hmm, bu da Cicaplast Baume B beş. Bu da çok güzel bir ürün. Aslında bu çok yönlü bir ürün. Bunun bu arada büyüğü de var. Bu bayağı baby boyu diyebilirim. Yani bu böyle S O S krem gibi, biraz böyle Bepanthen gibi de düşünebilirsiniz. Hem böyle çok kuru ciltlere yüze de kullanabileceği bir ürün. Ya da çok kuru eller cilde de kullanabilir. Hem de aynı zamanda yanık olduğunda, çizik olduğunda vesaire de bunu kullanabiliyorsunuz. Gerçekten tam bir S O S cream diyebilirim. Bu paket o yüzden gayet hoşuma gitti. Devam edelim. Ha bir de dur bakayım. Şöyle çok minik bir ayna mı bu? Ay, açamıyorum. Hı. Aa, bu çok iyi oldu şu an. Çünkü ben ayna taşımaya bayılırım. Ve böyle o kadar minnak bir şey ki hiç yer kaplamaz. Bunu direkt kullanırım ben. Devam. Sıradaki paketimiz yine önümdekilerden. Denebunucom göndermiş Sebamed. Valla Sebamed'i seviyorum. Özellikle bana Sebamed'den gelen bir paket vardı. O paketin içerisinde kremleri anneme vermiştim. O böyle anti-age ürünlerde. Annem çok seviyor gerçekten. Bu neymiş? Bu da yenileyici krem diye geçiyor. Cilde yenilenmiş bir görünüm verip belirgin kırışıklık görüntüsünü azaltıyormuş. E, Sebamed gerçekten kaliteli ve eski köklü bir marka. O yüzden anneler çok seviyor bu markayı. Şöyle bir L'Oreal var. Gördüğünüz gibi açmışım ben bunu ama lütfen çaktırmıyoruz. Tamam, hatırladım bunda ne olduğunu. İçerisinde Infallible Fresh Water fondöten var. Şimdi Infallible serisini genel olarak seviyorum. Yani Infallible'ın concealer'ları da var. Bu fondötenleri de bayağı başarılı. Bir de burada da yazdığı gibi S P F yirmi beş güneş koruması olması. Ay, şöyle bir yapayım mı?
S P F yirmi beş güneş koruması olması gerçekten çok önemli. Yani yazın fondöten kullanmak istiyorsanız mutlaka güneş korumalı bir ürün kullanmanız lazım. Ya da altına bir güneş kremi sürmeniz lazım ama fondöteninizin de güneş korumalı olması çok önemli. Ki bence yazın aslında fondöten hani böyle akşam falan daha çok kullanılmalı. Gündüz gerçekten terden dolayı sıkıntı olabiliyor. Bunların bakayım biri size gider, birini ben denerim arkadaşlar. Evet, yine Denebunucom'dan bir paketimiz var. Defans isimli bir ürün. Aa, sineklere karşı mı? İnanılmaz iyi. Sinek kovucu vücut losyonu. Ay müthiş. Bayılıyorum bu ürünlere. Şimdi yazlığa gideceğim bu arada. Bayramda yazlıkta olacağım. Bu videoyu çekerken tabii henüz bayram değil. Direkt bunları yanımda götürüyorum. Sinek kovucu vücut spreyi. Çok iyi. Bu marka Eczacıbaşı'nınmış bu arada. Merak ettim bunları. Eğer beğenirsem zaten Instagram üstüne Trendyol'dan paylaşıyor olurum diye düşünüyorum. Şimdi önümde şöyle Pantene'den gelen harika bir paket var. O yüzden hemen bunu açmak istiyorum. Aa, deniz gibi kokuyor şu an bunun içi. Bu paketi bu arada Raşel göndermiş. Raşel Araz göndermiş. Kendisinin gerçekten hayranıyım diyebilirim. Çok beğenerek takip ettiğim bir isim. Bu kutuda da sanıyorum ki yeni bir koleksiyon var. Pantene'in ilk sülfatsız şampuanı. Sülfatsız şampuan gerçekten çok önemli. Bir de ben saçlarıma saç bakımı yaptırmıştım. Keratin bakımı. Keratin bakımı yaptırdıktan sonra mutlaka tuzsuz yani sülfatsız şampuanlar tercih etmeniz gerekiyor. O yüzden şu an bayağı hoşuma gitti. Bir de içerisinden böyle çok tatlı bir toka çıktı şu an. Bunu da çok sevdim. Bakalım neler varmış. Silikonsuz dolgunlaştırıcı şampuan, saç kremi, dolgunlaştırıcı sülfatsız şampuan. Bu da ağırlaştırmayan sprey yağ. Vallahi arkadaşlar bunları bölüşeceğiz. Bir kısmını size vereceğim, bir kısmını kendim deneyeceğim ama gerçekten güzel bir paket. Evet, şimdi arkadan birazcık ürün getirdim buraya. Buradakilerle devam ediyoruz arkadaşlar. Hangisini seçeyim? Şu L'Oreal Paris'i seçeyim. Daha doğrusu bu Elsev'den gelmiş yine. Şurada <laughs> L'Oreal yazıyordu, o yüzden baktım. Bakalım ne var. Aa, saç köpüğü. Dream Long'un saç köpüğü yoktu bence. Yeni bu. Bakalım burada bir şeyler daha var. Uzun saçlara süper bakım, süper şekil. Şu görmüş olduğunuz ürün saçı nemlendirip yumuşatan ve şekillendirmenize yardımcı olan saç köpüğüymüş. Bu görmüş olduğunuz ürün ise saç boylarını besleyip şekillendiriyormuş. Fönlü saça şekil vermek için çok daha pratik ve kolay bir ürünmüş. Valla Dream Long serisini ben genel olarak çok seviyorum. Şampuanlarını, saç kremlerini falan da çok kullandım. Çünkü uzun saçlı olduğum için gerçekten tam bana hitap ediyor. Bu iki ürünü de bayağı merak ettim. Direkt bunları yazlığa götürüp orada deneyeceğim. Şöyle Nivea'dan ve Denebunucom'dan bir paketimiz var. Buna da bakalım. Neymiş? Yaz senin olduğun yerde. Nivea'nın Q on sıkılaştırıcı bronzluk vücut losyonu. Aa, hem sıkılaşıp hem bronzlaşmak isteyenlere güneşe çıkmadan ihtiyaç duyduğu bakımı sağlıyor. on günlük düzenli kullanımda doğal bronzlaşmış cilt görünümü sağlıyormuş. Şoktayım şu an. Çok iyi. Hem sıkılaştırıyor hem bronzlaştırıyor. Bunu direkt deneyeceğim arkadaşlar. Bir tane olduğu için bunu maalesef ben deneyeceğim. Ama her üründe söylediğim gibi eğer beğenirsem zaten bunun linkini kesin veririm. Şu an çok merak ettim. Bir de sıkılaştırması bayağı ilginç gerçekten. Devam edelim.
CeraVe'den şöyle bir paket gelmiş. Ben genel olarak CeraVe markasını çok seviyorum. Gerçekten çok medikal, böyle dermatologların falan çok sıkça tavsiye ettiği bir marka. Bakalım bunun içerisinde ne varmış? Ha, benim bildiğim bir ürün zaten bu. CeraVe'nin köpüren temizleyicisi, normal ve yağlıya dönük ciltler için. Bu da gerçekten merak ettiğim bir ürün. Bir de içinden şöyle bir cilt temizleme aparatı diyeyim size. Bundan çıkmış. Bundan bende bir tane var arkadaşlar. Dolayısıyla bunu direkt size hediye edeceğim. Şu tarafı böyle siyah noktalar için, bu tarafı da böyle temizleme jelini iyice e, cildinize yayabilmeniz için. Güzel bir ürün. Özellikle şu siyah nokta için olan kısmı peelinglerde falan çok kullanışlı oluyor. O yüzden bunu ben denerim ama diğer minnak aletimiz size hediye. Önümde en sevdiğim markalardan biri olan Kiehl's'tan gelmiş bir paket var. Bakalım neymiş? Ay, bu paketi paylaşmakta çok geç kaldım şu an. Çünkü bu aslında Kiehl's'ın artık Trendyol'da satıldığının haberini veren bir paket. Gerçekten çok kaliteli bir marka. Yani birazcık yüksek fiyatlı bir marka Kiehl's ama içerikleri çok doğal olduğu için ve hakikaten çok kaliteli olduğu için bence ürünlerin performansı fiyatlarına değiyor. Eğer kaliteli ve bütçe ayırabileceğiniz bir ürün arayışındaysanız Kiehl's'a mutlaka bakın. Paketin içerisinde de üç tane Kiehl's'ın en çok satan ürünü var. İlki Ultra Facial Cream. Ben bunu daha önce kullandım. Özellikle kuru ciltliyseniz bayılırsınız. Müthiş bir nemlendiricilik sağlıyor. Ciltte hiçbir yan etkisi yok yani. Kullanan kimseden duymadım. Bende de asla olmadı. Yine Kiehl's'ın en çok satan ürünlerinden biri Cream Eye Treatment Avocado. Bunu hatta direkt herkes avokado diyor. Bu da çok güzel bir göz kremi. Ben de şu an bunu kullanıyorum. Göz altlarını müthiş bir şekilde nemlendiriyor. Yani bence harika bir ürün. Şu da yine benim daha önceden çok uzun süre kullandığım bir ürün. Midnight Recovery Concentrate diye geçiyor. Bu böyle gece serumu. İnanılmaz yani. Yine kuru ciltlerin bayılacağı bir ürün ama bir tek kuru cilt dediğime bakmayın. Diğer cilt tipleri de bu iki ürünü sever. Hazır Trendyol'a gelmişken bence mutlaka bakın. Bu arada bu dediğim gibi bu paket bana geleli aslında bayağı oldu. Yani Kiehl's uzun bir zamandır Trendyol'da satılıyor. Çok da güzel kampanyalar yapıyorlar ara ara. Mutlaka bakın derim. Ha bu arada paketi kaldırmadan söyleyeyim arkadaşlar. Bunlardan da herhalde bir tanesini ben alıp diğer ikisini size veririm diye düşünüyorum. Mesela şundan bende direkt var. O yüzden bu direkt size gidecek. Diğer ikisine de bakacağım. Onları bir düşünüp ekleyeceğim. Şimdi şöyle Flormar'dan bir paketimiz var. Vallahi bunu pek açamadım arkadaşlar. O yüzden <laughs> şimdi sizle açacağız. Diğerlerine bir göz atmıştım. Gamescape. Yaratıcılığın sınırlarıyla oynamaya ne dersin? Bu yeni bir aynen koleksiyonmuş. Suya dayanıklı çarpıcı renklere sahip. Bıdı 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 bakalım. Hepsini açıp bakacağız şimdi. Öncelikle şöyle iki tane inanılmaz güzel oje var. Bunları direkt size hediye edeceğim. Özellikle şu pullu olan harika gözüküyor gerçekten. Burada jel formunda bir primer'ımız var. Ondan sonra, aa bu güzel olabilir bayağı. Lip ve cheek tint. Yani şey, sıvı formda böyle oje gibi sürüyorsunuz ya, yanakları dağıtıyorsunuz. Öyle bir şey var. Bronze Babe diye bir bronzlaştırıcımız var. Moisturizer yani Nemlendiricimiz var şöyle. Ondan sonra lip stain neymiş acaba? Direkt ruj herhalde bu. Rujdur diye düşünüyorum. Bir ürünümüz daha var. Glam Up Lipstick. Bu da klasik. E, lipstick zaten hepimiz anladık diye düşünüyorum. Vallahi bunların bir maksimum iki tanesini deneyip gerisini hep size hediye edeceğim arkadaşlar. Güzel bir paket. Yine önüme beş tane kutu aldım. Devam ediyorum arkadaşlar. Mara'dan şöyle iki tane paketimiz var. Bayağı merak ediyorum. O yüzden direkt bunlarla başlayacağım. Şimdi ilk olarak Mara'dan sevgili Asu göndermiş. Asu'yu da buradan öpüyorum. Burada ne varmış? Hmm, benim en sevdiğim ve sizlere de sürekli tavsiye ettiğim bu Quick Manicure e, Peeling. Bende bundan var arkadaşlar. Direkt size hediye olacak. Hatta ben sizin için bundan bir tane daha ayırmıştım. O yüzden bu ürünü almak isteyenler varsa aranızda mutlaka çekilişlerime baksın derim. Onun dışında aynen bunu tahmin etmiştim zaten. Nail Matte, bu böyle balm gibi bir şey arkadaşlar. Tırnak balmı. Bunun gibi peeling formda değil ama tırnak etlerini sürdüğünüzde inanılmaz yumuşatıyor ve çok iyi bir görüntü sağlıyor. Bundan da bende var, o yüzden bunu da size hediye edeceğim. Yani bu Mara paketi direkt size diyebilirim. İkinci Mara paketimize bakalım. Bunda ne olduğunu bilmiyorum. Aa, Mara'nın saç serumu çıkmış arkadaşlar. Normalde Mara'yı ben hep ojeleriyle, işte kalıcı ojeleriyle veya tırnak bakım ürünleriyle biliyorum. Ama Mara ailesi olarak yeni keratin biyotin saç bakım serumunun, hiç okuyamadım, heyecanını yaşıyoruz diye bir not düşmüşler. Bayağı şaşırdım. Bu ürünü mutlaka deneyeceğim. Keratin ve biyotin zaten saçta en sevilen içeriklerden bir tanesi. O yüzden bu saç serumunu çok merak ettim. Yine diğer ürünlerde olduğu gibi zaten beğenirsem ben bunu size linkini veririm. Şimdi önümde şöyle yine L'Oreal'den gelen bir paket var. Bambi Oversized Eye yazıyor üstünde. Öncelikle paketin içinde şöyle bir mekanizma var. Yani bunu fişe takmak lazım. Takınca bu Bambicik ne oluyor inanın bilmiyorum arkadaşlar. Ama bildiğim şey şu ki içerisinden bir Bambi Oversized Eye çıkıyor. Şimdi ben Bambi Oversized Eye aslında buna bakmama bile gerek yok. Zaten uzun bir süredir kullanıyorum. Çok güzel bir maskara. Ben Bambi Eye da çok severim aslında. Ama Bambi Oversized Eye, Bambi Eye'e göre birazcık daha kirpikleri uzatmaya yönelik. Bambi Eye daha böyle dolgunlaştırıyor. Bu daha uzatıyor. Hangi rimele benziyor? Maybelline'in bu sene çok moda olan ve çok sevilen Sky High rimeline benziyor diyebilirim. Çok başarılı bir rimel. Ben de zaten şu anda var. O yüzden bu da size hediye olacak ürünlerden bir tanesi. Şimdi önümde şöyle bir paket var. Ya keşke bu markanın adını okuyabilsem. Yani denemeyeceğim bile ama çok sık gördüğüm, özellikle make-up artistlerin çok kullandığı bir marka. Bu markanın nemlendiricileri çok meşhur. Bana ma- makyaj yapan bir iki make-up artist arkadaşım bu markanın nemlendiricisini kullanmıştı. Çok kaliteli ürünleri var gerçekten. Nemlendiricilerini de denemek istiyorum ama şu an bana gelen ürün ikisi bir arada kaş hacimlendirici Maskara. Yani bu ürün kaşları güçlendirip, kalınlaştırıp şekil veriyormuş. Hmm, bayağı merak ettim. Bu arada rengi light brown diye geçiyor. Tam benim kaşlarıma uygun bir renk. Ben öyle çok koyu renk ürün kullanmıyorum kaşımda. Bunu çok merak ettim. Dediğim gibi markayı da çok seviyorum zaten. O yüzden bunu da deneyip yorumlarımı yaparım yakında. Şimdi sırada Procsin'den bir paketimiz var. Procsin'i ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Her ürününe aşığım gerçekten. Bu paket de inanılmaz hoşuma gitti şu an. Burada, bu arada Ceyda Kasabalı ile işbirliği üzerine paket gönderilmiş. Raşel'e olduğu gibi Ceyda Kasabalı'ya da hayranım. Yani bayılıyorum gerçekten. Şimdi burada bir akrostiş var. Hello olan. Herkese merhaba. Ellerimle hazırladım bu seti sana. Lazım olan her şey burada. Lütfen bol su içmeyi unutma. Olur cildin parıltılı bu kutuyla. İlk harflere baksana. <laughs> Gerçekten çok güzel. Şimdi bakalım. Şöyle bambudan bir şeyimiz var. Bilmiyorum, bunu odamda süs olarak kullanabilirim. Onun dışında benim çok sevdiğim Boom Butter'lar var. Boom Butter saç ve Boom Butter cilt. Bu ürünleri o kadar çok övdüm ve o kadar çok anlattım ki size Instagram hesabımdan bulabilirsiniz. Bende bunlardan var. Bir de bunlar çok bereketli, uzun ömürlü ürünler arkadaşlar. Dolayısıyla bu ikisi direkt size hediye olacak. Şimdiden söyleyeyim. B B Oil cilt tonu eşitleyici lifting etkili leke karşıtı serum. Valla ben bunu hiç kullanmadım ama almak istediğim, böyle favorilerime eklediğim ürünlerden biriydi. Bunu mutlaka... E, Mutlaka değil. Büyük ihtimalle ben denerim. Ay, en sevdiğim gözümün nuru Procsin güneş kremi direkt size hediye. Çünkü ben zaten bundan stoklamıştım arkadaşlar. Bu da benim merak ettiğim ürünlerden biri. Yüz ve vücut kremi fakat tüylenme karşıtı. Çok merak ediyordum bunu. O yüzden bu ikisini ben bir deneyeyim. Diğer üçü size hediye. Evet, yine önüme paketlerimi aldım. Devam ediyorum. Şöyle Eczacıbaşı'ndan aslında Selin Kolonya'dan gelen bir paketimiz var. İçerisinde Selin Kolonya'nın iki tane kolonyası var. Biri nemlendirici limon diye geçiyor. Diğeri de ardıç kolonyası. Valla Selin Kolonya o kadar eski ve köklü bir marka ki severek kullanırız diye düşünüyorum evde. Tam da böyle bayram arifesinde güzel bir paket oldu. Önümde şöyle Nivea'dan bir paket var. Alev Kaya ile birlikte işbirliğiymiş bu arkadaşlar. Make-up artist Alev Kaya kusursuz makyaj için öneriyor diye başlıyor paketimiz. Şimdi burada iki ürün var. Ben aslında bu iki ürünü de biliyorum. Bir tanesi Makeup Expert. Bu Nivea'nın bayağı hit olan ürünlerinden biri. Nemlendirici makyaj bazı diye geçiyor. Bundan bende var, o yüzden bunu size verebilirim arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle bunu size hediye ederim. Bu da benim daha önceden severek kullandığım çift fazlı makyaj temizleyicilerde, özellikle böyle suya dayanıklı göz makyajı yaptıysanız gerçekten çok iyi bir şekilde temizliyor bu ürünler. O yüzden bu pakette yine çoğunlukla size gidecek. Yine Denebunucom'la bir markanın paketi var. A B C'ymiş. Bakalım, genelde A B C falan olunca annem çok mutlu olmuş oluyor. I'm Not Basic'ten beyaz bir tişört var. I'm Not Basic de genel olarak gerçekten beyaz, iyi, güzel bir tişört. <laughs> Ben bunu kesin giyerim. I'm Not Basic çok güzel ürünleri olan bir marka bu arada. İçerisinde ne varmış bakalım. Aa, benim fotoğrafım da var burada. Sevgili Zeynep Özkaya, güneşli havalarda içimizi açan beyaz renkleri cesurca giymeyi çok sevdiğini biliyoruz. Evet, severim beyaz giymeyi. Sizlerin sevdiğiniz beyaz giysilerinizi özgürce giyin diye A B C Matik iki kat leke çıkarma gücüyle yeni Evet anneciğim, şu an bu videoyu izliyorsan bu senin. Senin için bunu e, getiriyorum. Önümde şöyle L'Oreal'in bir paketi var. Üzerinde Cannes Film Festivali'nin official partneri olduğu yazıyor. Onun şerefine gönderilmiş bir paketmiş bu da. Kırmızı halı görünümünü tamamla. Of, çok iyi. İçerisinde sanırım buradaki ürünler var ve L'Oreal'in Cannes Film Festivali'ne partner olması da bayağı iyi gerçekten. Şimdi ürünlerimizi Allah gösterelim. Şöyle çıkarıp göstereyim size. Infallible Concealer var. True Match Fondöten, Volume Million Lashes Mascara, Elie Saab koleksiyonu mükemmel L'Oreal'in. Hangi ruj bilmiyorum. Birkaç tonu vardı çünkü. Bir de bu eyeliner var. Vallahi arkadaşlar birçoğundan bende var. O yüzden bunların çoğu size gider diye düşünüyorum. İkinci katımızda ise şöyle Allah şöyle bir saç maskesi var. Bir de benim geçen yaz inanılmaz sık kullandığım her saç tipi için uygun saç bakım kremi var. Ben bunu plaja dahi götürüyordum geçen yaz. Son olarak paketimizde saf retinol derin kırışıklık karşıtı gece serumu var. Yine annelerin çok sevdiği gece e, serumlarından bir tanesi. Güzel bir paket, çoğunluğu size gidecek. Önüme paketlerimi doldurdum, devam ediyorum. Şununla bir başlayalım bakalım. Neymiş bu? Ha, Lus'tan gelmiş bir paket. Sevgili Rıfat Yüzüak göndermiş. Lus'un daha önce bana Rıfat e, şampuanını da göndermişti. Gerçekten bayağı kaliteli bir markaymış. Rıfat bana gönderdikten sonra ben ürünü deneyimledim ve markayı araştırdım. O yüzden çok sevdim. Fakat şu an farklı bir ürün. Eyebrow and Eyelashes. Ha, kaş kirpik serumu. Ay bunu gerçekten merak ettim. Bunu deneyimleyip yorumlarımı sizinle paylaşırım arkadaşlar. Şöyle bir paketimiz var. Neymiş ki bu acaba? Aa, bunu ben biliyorum. Dur şöyle kapatmayayım kendimi. Bu, bunu bana Gizem göstermişti. Sevgili Dünyalı. Bu minik bir oyun arkadaşlar. İsmi anladığım kadarıyla Sevgili Selam Dünyalı Biz Dostuz. Ya bu çok güzel bir şey. Bunu bana Gizem göstermişti. Hatta oynamıştık da biraz. Üç arkadaş tatile gitmiştik, oraya getirmişti. Bu böyle özellikle yeni tanıştığınız ya da yeni kaynaşmaya başladığınız bir arkadaş grubuyla çok keyifle oynayabileceğiniz bir ürün. Şöyle anlatayım. Isınma, tanışma ve kaynaşma olarak üç bölümden oluşuyor. İşte böyle birinci bölüm ısınma, ikinci bölüm tanışma, üçüncü bölümde kaynaşma. Komik komik sorular var, onları yanıtlıyorsunuz. Bence çok eğlenceli. Grupla birlikte oynayabilirsiniz. Böyle içinde not defteri var. Bazı kısımlarda sanırım kağıt kalem de kullanılıyordu. Çok tatlı bir ürün. Tekrar ediyorum, ismi Selam Dünyalı Biz Dostuz. Blistex'ten bir paketimiz var. Bir tık hırpalanmış kargoda ama içi sağlam, sıkıntı yok. Şimdi Blistex genel olarak aslında hepimizin bildiği bir marka. Neden? Çünkü şu ürünü herhalde kış aylarında dudağı soğuktan çatladığı için kullanmayan yoktur diye düşünüyorum. E, bu arada bunu da sevgili Buse ve Hülya göndermişler Kozmo Klinik'ten. İkinizi de öpüyorum kızlar. Şu da hassas dudaklar için bakım kremiymiş. Ama benim Blistex'te favorim direkt bu. E, bayağıdır kullanıyorum. Yani iki senedir falan kullanıyorum ve iki senedir çantamdan şu ürün eksik olmuyor.
Yani nereye gidersem gideyim, plajda, işte orada burada, okula, kafeye, nereye gidersem gideyim mutlaka bunu çantama atıyorum. Hem bir dudak nemlendiricisi hem de müthiş böyle tatlı bir pembelik, kırmızılık veriyor diyeyim. Bayılıyorum buna, mutlaka bakın gerçekten. Ben de var sanırım. Var sanırım diye var tabii ki. Sanırım daha da şey yani bitmek üzere değil, o yüzden bunu size hediye ederim. Bunlara bakayım. Bunları da hediye ederim diye düşünüyorum. Bakacağım. T-Tech'ten bir paketimiz var. Allah, şöyle dikkatlice açmaya paketi koparttım <laughs> gördüğünüz gibi olsun. Dikkatlice açayım derken şöyle bir notumuz varmış. Okuyalım bakalım. Sevgili Zeynep, üstün teknolojisiyle mükemmel ses, oyun ve video deneyimi sunan kategorisindeki tüketici oylarıyla iki bin yirmi bir yılın seçilmiş ürün olarak seçilmiş AirBeat Duo. T-Tech'in kulaklığı. Bu arada bayağı şık gözüküyor. Şu gold detaylar çok hoşuma gitti. Yani genel olarak AirPods'lara muadil olarak çok güzel Bluetooth kulaklıklar çıktı bu formda. O yüzden T-Tech'e bakın derim. T-Tech'te e, bana yine bir ürün gönderimi olmuştu. Tam böyle şu renk tonlarda bir kulaklık göndermişlerdi. Çok başarılı bir üründü gerçekten. Ona ek olarak birçok ürünü de kullanıyorum. O yüzden bu kulaklığa da mutlaka bakın bu tarz bir şey arıyorsanız. Ben de bunu bir deneyeceğim. Son olarak, yani son olarak dediğim en azından bu partinin son ürünü. Bayağı büyük bir paket var önümde. Markayı nasıl okuyacağım? Musson, Mason olabilir, okuyamıyorum. Doğal içerikli bitkisel formül, formülleriyle tanışmaya hazır mısın? Sülfatsız, vegan ve doğal içerikli ailemizi seninle tanıştırdığımız için çok mutluyuz. Çok merak ettim şu an. Yani hem sülfatsız, hem vegan hem de doğal içerikli. Zaten son dönemde saç ürünlerinde en hit olan içerikler arkadaşlar. Burada bayağı bir ürün var. Mesela güçlendirici bakım yağı, şampuan, saç bakım kremi, bayağı bir ürün var. Bunların bir iki tanesini deneyip geri kalanını size hediye ederim arkadaşlar. Yani gerçekten bu şekilde vegan sülfatsız ürünler bulmak zor olduğu için bu markayı çok merak ettim. Ve geldik son grubumuza. Şununla direkt başlamak istiyorum. Gardrops'tan gelmiş. Gardrops ikinci el kıyafetlerini satabildiğiniz bir uygulama. Ben e, bir dönem bayağı bir kıyafetimi satmıştım. Doğa Sana Minnettar isimli böyle bir plaket gönderilmiş bana. Plaket mi denir? Ne denir buna? Çerçeve gönderilmiş diyeyim. Dünyaya yeniden yön veriyorsun. Giymediklerine şans verip Gardrops'ta paylaşarak yüz elli altı ton su, yirmi bin sekiz yüz megajül enerji ve bin beş yüz altmış kilogram karbondioksitin geri dönüşümünü sağladın. Tam bir çevre mühendisine gönderilecek hediye gerçekten. Yani evet, aslında baktığınızda e, giymediğimiz kıyafetlerine yeniden kullanılmasını sağlayarak inanılmaz bir tasarruf yapmış oluyoruz ve farkında olmadan doğaya da katkı sağlamış oluyoruz. O yüzden bence bu çok güzel bir çerçeve. Şu an çok hoşuma gitti. Yine şöyle büyük bir kutumuz var. Linens'ten gelmiş. Buna da hemen bir bakalım. Yine annemi mutlu edecek paketlerden bir tanesi diye düşünüyorum.
Run Force nevresim takımı. Bayağı da güzel gözüküyor arkadaşlar. Şöyle arkada görüntüsü var. Zaten Linens gerçekten çok iyi bir marka. Tam böyle çeyizlik bir marka. Bunu da merak ettim ya. Biz bunu bir deneyelim arkadaşlar. Ben Instagram'dan size duruşunu gösteririm zaten. Sıradaki paketimizle devam ediyorum. Not Cosmetics'ten gelmiş. Yaz aşk gelme konuşamadım. Yaz aşkınla tanışmaya hazır mısın? Paketimizin içerisinde hmm, yeni bir One Touch Waterproof Maskara isimli suya dayanıklı maskara var arkadaşlar. Bunu bayağı merak ettim. Kesinlikle deneyeceğim. Bir de şöyle bir şey var ama Mist Sprayer. Böyle bunu gerçekten çok merak ettim. Şurada nasıl kullanılması gerektiği yazıyor. Acaba cilde mi sıkıyoruz bunu? Bilinen bir alette ben mi ilk defa görüyorum, hiçbir fikrim yok ama demiş ki Not One Touch Waterproof maskaranı sürdükten sonra beni kullanıp test etmeyi unutma. Herhalde cildi ferahlatan bir e, su gönderiyor bu cilde diye tahmin ediyorum. Çok güzel bir paket, teşekkür ediyorum. Geldik son paketimize arkadaşlar. Nereden gelmiş, nereden gelmiş? Mabels'ten gelmiş bu paket. Ya bu markayı nereden hatırlarsınız? Çok güzel Harry Potter ajandaları vardı. Ben gerçekten bayılmıştım. O marka bu marka işte arkadaşlar. Bu da Friends temalı bir paket. Ya şuna bakın. Bu direkt kapıda asılı olan çerçeve Friends'teki çok iyi. Yani birebir olmuş gerçekten. Bakayım burada neler var. Ay sevgili Taha göndermiş yine her zamanki gibi. Friends defterine hoş geldiniz. Muhteşemdir. Bayılacaksınız. Monsieur Taha ve Mabels süper yani. Şu anda defterin içini açmadan bile bayıldım. Bunlar neymiş bakalım? Bunlar da Friends temalı böyle çok şeker kartpostallar. Bunların hepsine teker teker bakacağım. Burada ne yazıyor bakalım? I will be there for you. I'll be there for you. Şu an kafamda o şarkı çalıyor. Şöyle bir kapağı var. İçine hemen bakıp size göstereceğim. İnanılmaz güzel olmuş gerçekten. Şuna bakar mısınız? Yani hem kalite açısından çok güzel hem de içerisindeki resimler falan, hani Friends fanları mutlaka buna baksın bence. Süper bir defter. Ben bunu kullanmaya kıyamam diye düşünüyorum şu an. Evet, paketlerimiz bitti arkadaşlar. Bir dakika kontrol edeyim. Evet, bitmiş, sıkıntı yok. Dediğim gibi bayram süresince sizlere tatlı minik hediyeler veriyor olacağım. Çekilişler için Instagram hesabıma bakabilirsiniz. Zaten ben çekilişlerimi hep story üzerinden yapıyorum. Yani haberini story'de veriyorum. Instagram'da bir fotoğraf paylaşıyorum. Onun altına bir kişi etiketliyorsunuz sadece. Sonrasında yine story'den açıklıyorum. Bunun sebebi de storylerimi izleyen, beni daha sık takip eden takipçilerime özel olsun istiyorum bu çekilişler. Bunları ekleyeceğim. Üzerine kendim ayırdığım bir sürü ürün var. Hepsini ekleyeceğim ve çok tatlı paketler ortaya çıkacak bence. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Hepinizi çok öpüyorum. Herkese iyi bayramlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.